Arkadaşlar merhabalar. Maalesef Türkiye'de kötü bir olay yaşandı. Çok üzücü bir olay yaşandı. Bir uh, suçlu, yani suç kaydı olan bir adam üç polisle boğuşuyor. Ellerinden kaçıyor. İçlerinden birinin silahını alıyor. Ateş açıyor ve Şeyda Yılmaz polisimizi şehit ediyor. İnanılmaz üzücü bir durum. Ve tabii siz benim polislerle çalıştığımı bildiğiniz için ve dövüş sanatlarıyla falan uğraştığımı bildiğiniz için, işte böyle self defense konularına falan önem verdiğimi bildiğiniz için tahminimce bu konunun bu işte bu teknik detayları falan hakkında düşüncelerimi merak ediyor olabilirsiniz. Zaten onlar hakkında da konuşacağım. Fakat ondan önce sadece bir iki ufak şey söylemek istiyorum, tamam mı? Şimdi birincisi, yani bu adamın profiline falan baktım da internette. Değil mi? yirmi altı suç kaydı olması bir adamın ne demek ya? Ya bir adamın yirmi altı suç kaydı olması ne demek? Bir adamın üç suç kaydı olup da sokakta yürümesi yani bilmiyorum. Bence zaten abartı bir şeyken, tamam mı? Adamın yirmi altı suç kaydı var. Ve neler varmış bakalım suç kaydında. Neler yapmış yani. Bak, madde ticareti. Tamam mı? Bu maddeyi kullanmak. Kasten yaralama. Yani neyse, hepsini tek tek yazmayayım. Bunların bazılarını YouTube otomatik blokluyor falan filan yani. Adam bildiğin televizyonda falan gördüğün suçlu yani. Kötü adam. Bilgisayar oyunlarındaki T V şovlarını falan bildiğin standart kötü adam yani. Ve bu adam sokakta geziyor kardeşim. Bizimle gezdiğimiz yerlerde geziyor. Milletin karısına kızına göz atıyor falan yani. Neden? Neden bizim ülkemizde böyle insanlar aramızda yaşayabiliyorlar yani? Hayatlarını sürebiliyorlar. Bizimle beraber nefes alabiliyorlar yani. Neden? Bir. İkincisi, neden bizim ülkemiz bunları barındırmakla beraber böyle suçlu sevici bir ülke yani? Hoşumuza gidiyor böyle. Herkesin hoşuna gidiyor. Gençlerin falan da hoşuna gidiyor böyle. Adamlar böyle kardeşim kardeşim diye böyle sokakta gezsinler. Çelimsiz çelimsiz böyle adamlar. Ama işte onu taşıyor, bunu taşıyor falan böyle geziyor. Onunla bununla kavga çıkartıyor falan böyle. Tipinde meymenet yok. Şu adamın tipine baksanıza ya. Meymenet yok tipinde. Ama geziyor işte böyle sokakta. Neden bu adamlar bizim yanımıza barınabiliyor ve biz neden bu tarz tipleri çok seviyoruz yani? Gerçi sebebi ortada. Bütün gün televizyonlarda sen aşılarsan böyle, aman böyle mafya. Şöyle yaptım ben, böyle yaptım. Şöyle leşim var. Onu yedim, bunu vurdum. İyi bok yedin. Yani bu ne ya? Nasıl bir ülkede yaşıyoruz yani?
Ulan Wild West gibi yani, Vahşi Batı gibi anasını satayım. Her yer suçlu. Pek çok insan Türkiye'ye gelmiş, nereden geldiğini bilmiyorsun. Yani bilmiyorum. Çok karmaşık, çok üzücü ya, çok kötü ya. Neyse, ben bu işi şimdi devam edersem içinden çıkamam. Ve bu video böyle iyice politik bir video olur. O yüzden ben oralara pek girmek istemiyorum. Ben en iyisi konuma döneyim, işin teknik kısmına döneyim. Evet arkadaşlar, hani bilen bilmeyenler için bir daha hatırlatayım. Bizim burada yaptığımız işlerden bir tanesi polis eğitmek. Yalnız polis eğitmekten kastı şey değil. İşte gidiyoruz, arada böyle bir tane bir karakol var orada. Oraya kurs veriyoruz böyle falan. Self defense kursu veriyoruz. Değil. Benim demek istediğim o değil. Biz bildiğin eğitiyoruz yani. Çünkü polisler, şimdi Türkiye'ye daha girmeyeceğim. Amerika'da bile yani bazı yerlerde, hadi çok rakam vererek konuşmayayım da, çok az eğitim alıyorlar sene içerisinde. Tamam mı? Sadece dövüşten falan bahsetmiyorum. Yani genel olarak yüksek eğitimli değiller yani. Polisler daha çok çalışmakla meşguller. Kendilerini geliştirmekle değil her zaman. Um, o yüzden işte bizim şirket mesela ne yapıyoruz? Adamlara eğitim veriyoruz böyle ve adam yetiştiriyoruz yani. Onlar da kendi altındakileri yetiştiriyorlar vesaire. Böyle online sistemimiz falan var işte. Oraya gidiyorsun, işte videolarımız falan var, izleyebiliyorsun falan filan. Tabii yani bu normal insanın şey yapabileceği bir şey değil. Yani ben size buradan link veremem. Yani girip bakamazsınız. Onu bir ajanta olacak. Yani bir, biz eyaletlerle falan kontrat imzalıyoruz yani. Yoksa sizinle de paylaşayım, siz de gidin izleyin falan ama öyle olmuyor işte. Bir akademiye bağlı oluyorsun falan filan. Neyse. Ondan sonra işte yani işte legal konularda deeskalasyon, işte teknikler, yine taktik şeyler, işte zihinsel bazı eğitimler, fiziksel eğitimler, işte wellness, fitness falan filan, yemek. Yani bunları komple içeren böyle komple holistik bir sistemimiz var bizim. Neyse, uzatmayayım. Ama yani polislerin ne kadar eğitim aldığını falan görebiliyoruz yani ve bizim sistemden geçmemiş adamlara falan baktığımız zaman, ilk defa gelenlere falan baktığınız zaman Amerika'da bile düşünün yani sürekli aksiyon gören falan böyle filmlerde izliyorsunuz falan ya böyle hani böyle çok şey falan diye abartıyor gözünüzde olabilirsiniz. Polisler çok eğitimsiz yani. Um, formdan düşük. Ve yani inanılmaz. Hem eğitimsizler hem de ne kadar eğitimsiz olduklarını bilmiyorlar. İşte bizim gibi adamlar da ortaya çıkıyor ki yani böyle orada bir boşluk var, o adamları geliştirelim falan filan diye. Şimdi Türkiye'dekini ben düşünmek bile istemiyorum yani.
Çünkü buradaki adamlara bazen bakıyorsunuz, tamam mı? En azından bazıları falan var böyle iri kaslı falan, böyle fitness falan anlıyor adamlar. Kendileri yani akademileri kendilerini yeterince de, e, yetiştirmeseler bunlar gidiyorlar işte kendileri spor salonuna yazılıyorlar, işte öğreniyorlar falan zaten. Aa, Türkiye'de ben onu bile çok nadir görüyorum yani, ne yalan söyleyeyim size. Polisler daha çok geçim sıkıntısıyla geçinmekle müşkül, e, düşkün, e, meşgul pardon. Kendimi geliştireyim de eğitimimi geliştireyim de yani bilmiyorum, benim Türkiye'de çok gördüğüm konular değil ve benim Türkiye'de konuştuğum polis arkadaşlara bakacak olursak yine aldıkları eğitim sayısı yani yıl içerisinde veya eğitim kalitesi falan bana şey diyorlar, bize hiçbir şey öğretmiyorlar diyorlar yani. Pek bir şey öğretmiyorlar bize. Bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz yani. Ben aldığım yorumlardan bahsediyorum. Tamam mı? Ben kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Veya bizi çağırın biz gelelim yani ileride, değil mi? Neyse. Yani demek istediğim şu, yine uzatmayayım. Polis eğitim seviyesi görüldüğü kadarıyla zaten çok iyi bir şey, çok iyi değil. O yüzden de bu video, mesela ben videoyu izledim. Bu şehit olan polisimizin başına gelen durumu izledim. Ama izlemeden önce de yani zaten çok büyük bir ümidim yoktu. Hani böyle bu adamlar nasıl acaba hareket ettiler, teknik seviyeleri nasıl falan filan gibisinden. Ee, videoya baktığınız zaman da video şeyden, ya ben bir video, bu videoyu izledim. Çok izlemek istemedim ama benim hoşuma gitmiyor insanların böyle zarar gördüğü videoları tekrar tekrar izlemek falan filan ama biraz baktım işte. Üç kişiyle boğuşuyor bir adam. Üç kişiyle boğuşuyor. İçlerinden birinin silahını alıyor ve ateş ediyor. Şimdi bakın. Teknik şeye girmeden önce orada başka bir şey daha ben gözüme battı. Orada üç kişiler. Anladığım kadarıyla galiba, dedim ya çok tekrar tekrar izlemek istemedim. Yanlışım varsa siz söyleyin. Galiba ikisi bayan, biri erkek. Dövüşme o iş olurken orada silahı alıyor ya bu suçlu. Bu üç polisin içerisinden erkek olan direkt topukluyor. Diğer bir bayan elleri havada böyle panik halinde ne yapacağını bilmiyor. Elleri havada ne yapacağını bilmiyor. İçlerinden bir tanesi silahına sarılıyor, ateş ediyor. Çatışmaya dönüyor olay. O cesur olan bayan gidiyor orada şehit oluyor. Cesur olan. Topuklayan erkek kim bilir nerede? Öbür panik olan bayan kim bilir nerede? Delikanlı olan, oradaki erkekten daha erkek olan kızcağız şehit oluyor. İnanılmaz. İnan, yani önce bu detayı sizinle bir paylaşmak istiyorum, tamam mı? Onu bir şey yapmak istiyorum.
Peki işin teknik olayına girecek olursak arkadaşlar, belli oradaki polisler hiçbir şey bilmiyorlar yani. Dedim ya, videoyu izlemeden önce de ben kendi tecrübelerime dayanarak pek bir şey bileceklerini zannetmiyordum. Ama hiçbir şey bilmiyorlar yani o polisler. üç kişi ve ama şunu da söyleyeyim yani pek çok polis zaten bilmiyor. Mesela üç kişi birisinin üzerine çullanacağı zaman herkes ne yapması gerekiyor bilmesi lazım. iki kişiyseniz ne yapacağız? dört kişiyseniz ne yapacağız? Çeşitli ekipmanların üzerinde varsa veya yoksa ne yapacağız? Kişiyi yerde tutabilmek için bunun bilinmesi lazım. Tamam mı? Bilmiyorlar. Üçü böyle onun üzerine şey, bizim buradaki polis eğitmen arkadaşımıza bir, bir tanesi buna şey der. Polyester pig pile diyor. Yani herkes birbirinin üstünde. Kimse ne yaptığını bilmiyor. Öyle durumlarda arkadaşlar, yani arada bana yazıyorlar ya, kardeşim üç kişiyse ne yapacaksın? dört kişiyse ne yapacaksın? Jiu-jitsu işe yaramaz falan filan diyorlar ya. Hiçbir şey yapamıyorlar işte eğitim e, almamış insanlar. üç kişi bir kişiyi yerde tutmak istediklerinde yani. Tutamıyorlar. Ve silahını kaptırıyorlar. Bak o da çok önemli bir şey polisler için. Dövüşürken yakın mesafede falan silahını kaptırmaman lazım yani ona göre. Ve ya bu zaten üzücü bir olay. Benim burada sakın yanlış anlamayın. Ben arada şunu yapmaman lazım, bunu yapmaman lazım diyeceğim ama benim orada oradaki polislere parmak göstermek değil benim amacım. Adamlar gariban orada çalışıyorlar. Eğitmezsen adam onlar nereden bilsin? Benim bu söylediklerim üstte yönetmen, yönetim kısmına yani. Onların anlaması lazım bu işleri, tamam mı? Yani silahını kaptırmamaları lazım dövüşürken. Ekipmanları veya eğitimleri ona uygun olması lazım. Üç kişi biri yerde tutacak. Ne yapacaklarını çok iyi bilmeleri lazım. Tamam mı? İşte hadi adam silahını aldı. O anda ne yapacağız? Yani o da çok zor bir durum yani. Kötü bir durum. Silahı kaptırmamaları lazım bir kere işin başında falan ama adam biri direkt topukluyor yani. Öbürü panik halinde kalıyor. Bir tanesi sadece çatışmaya dönüyor ve saklamaya çalışıyor kendini. Büyük ihtimalle ama o arkasına bariyer aldığı şey yeterince kuvvetli değil. Onun arkasına siper de alıyor yani. Ama ona rağmen o siperi geçiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü arkasındaydı normalde bayan ama. Yani komple baştan sona oradaki polislerin geneline baktığınız zaman ne yaptıklarını çok bilmediklerini görüyorsunuz. Tamam mı? Ve dediğim gibi yani üç kişisiniz diye birisini yerde tutabilirsiniz diye kafanıza göre bir şey yok yani. O kadar kolay değil. Birbirlerinin şey yoluna çıkarsınız yani. Orada gerçekten e, bir kişi şunu tutacak, bir kişi bunu yapacak falan diye e, şeyi olması lazım. Bir sistemin olması lazım. Şimdi en son neyi demek istiyorum biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bizim kanala gelip bana bazen anlatıyorsunuz, tamam mı? Kardeşim ya üç kişiyse ya dört kişiyse ya sokakta şunlar işe yaramaz. Bak sokakta böyle olur. Sen bilmiyorsun falan bana anlatıyorsunuz ya yani. Tamam mı? Ben böyle kim ne tarz insanlarla çalıştığıma falan, ne tarz durumlara e, aşina olduğuma bakmadan bana akıl veriyorsunuz ya. Arkadaşlar hakikaten hiçbir şey bilmiyorsunuz yani. Bak öyle böyle değil.
Yani şunu ben hep kanalda insanlara anlatmaya çalışıyorum. Tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum. Mesela Jiu-Jitsu sokakta neden işe yarar diye videolar yapıyorum ki anlayın işin as- asıl kısmını, ana kısmını. Hala internette bakıyorum böyle Instagram'da takipçileri olan böyle dövüş bizim ikonlarına falan. Ya işte böyle böyle şunun boksörün refleks hızı şundan işte buraya bat, vurunca bayıltan şöyle yapan falan filan böyle bir sürü adamlar bir şeyler paylaşıyorlar falan ama abi sen ne anlatıyorsun bir dur. Tamam mı? Adamlar yok boks, boksun üzerine hiçbir şey geçemez. Boks, boks en iyisi. Bak biz ne yapıyoruz anlatayım. Bizim polis eğitim verdiğimiz zaman içinde neler var? Vuruş olarak M M A veya boksa yani ithaf edebileceğiniz şeyler var. Birkaç tekme tekniği var. Yüksek olmayan tekmeler. Ama genelde mesafe açıcı vesaire vesaire. Yani universal, hadi boks demek de doğru değil sadece. Universal yumruk çeşitleri, çok universal tekme çeşitleri falan filan. Ondan sonra geriye kalan çoğunluğu, yani neredeyse hepsi yakın mesafe dövüş, grappling, tamam mı? Ee, B J J, güreş karışımı, tamam mı? Judo vari pek şey yok. Arkasını dönmek istemiyorsun falan pek çok şeyde. Neyse. Ee, yani M M A ve Jiu-Jitsu yani. Çoğunluğu hatta ne, ayakta böyle birkaç vuruş tekniği dışında hepsi neredeyse. Neden? Neden? Biz bilmiyor muyuz yani boksörün refleks hızı kardeşim sen üç ayda altı ayda şöyle olursun, canavar makine olsun falan. Biz bilmiyor muyuz bunları yani? Biz neden öğretiyoruz bu kadar deli gibi insanları yakın dövüş? Neden ben deli gibi videolar çekiyorum? Bakın yakın dövüş önemlidir. Bakın çok önemli. Sokakta canınızı kurtarır falan filan tarzı. Tekrar edeceğim. Anlayam-, anlayanlar veya anlamayanlar için neyse. Arkadaşlar bir kere bir, dövüş sadece şey değildir. İki kişi karşı karşıya geçip evet bakalım bununla sen M M A boks reflekslerini kullan. İşte bundan çeneye bayılt bir tane vuruş falan. Bu değil abi sadece. Sen kavgayı düşünüyorsun. Yani kavga etmek başka bir şey. Ben biriyle kavga edeceğim. Ben bunu döveceğim. En iyi adam dövme sporu nedir? Pek çok insan böyle düşünüyor aslında. Kendisini bunu self defense falan diye yutturmaya çalışıyor. Ama kendi koruma falan diye yutturmaya çalışıyor. Hayır, senin düşündüğün kardeşim ben nasıl adam döverim, tamam mı? Şimdi eğer ki dışarıda maksadın gerçekten hayatta kalmak ise, canını kurtarmak ise yakın dövüş bilmek zorundasın. Neden? Ben bunu kısaca böyle mesafe falan anlatmaya diye anlatmaya çalışıyorum. Bana bazen böyle adamlar ciddi ciddi kendilerine güveniyorlar ya. Bak kendilerine güveniyorlar ha. Bana mesaj atıyorlar. Diyorlar ki kardeşim boksör de kickboksçu da mesafeyi korur. Sen biliyor musun onlar ne kadar iyi mesafe korur falan. Kafada hala şey var böyle boks, dövüş, başla falan işte yumruk atacağız. O değil sadece abi olay.
Al işte böyle olduğu gibi iki kişi birden birini tutmak zorunda kalırsın. Birden biri sana sarılır, birisi senin kemerine sarılır, biri senin omzuna sarılır. Ne yapacaksın? Bunlara karşı refleks geliştirmen lazım. Bunlara karşı ne yapacağını bilmen lazım. O durumlarda biri seni tuttuğu zaman, nerenden tuttuğu zaman, seni yere yatırdığı zaman vesaire ne tarz bir tepki vereceğini bilmen lazım. Veya sen başkasını tutman gerekti. Onu nasıl tutacağını bilmen lazım. Bunlar çok önemli yetenekler. Sadece dövüşle alakalı değil. Dövüş de sadece tekme yumruk değil. O an çevrende bir sürü şeyler oluyor. Tamam mı? Sen de o anda mesela kendini korumaya çalışıyorsun ama bir taraftan bir şey yapmaya çalışıyorsun. Onu kontrol ederken bir taraftan polise telefon etmeye çalışıyorsun falan. Neler neler olabilir yani. Oluyor yani. Veya yani daha ötesi profesyoneller için senin silahın olur üzerinde bilmem ne olur falan filan. Aynı bu örnekte olduğu gibi. Silahını kaptırmaman gerekir. Biri sen öyle bir durumda silahını yapışır falan. Öyle çeneyi bayıltıcı yumruk falan atmayacaksın yani. O anda çok farklı mekanikler dönüyor o işin içinde. O yüzden profesyonel insanların arkadaşlar profesyonel eğitim alması lazım. Tamam mı? Adam dövmek farklı bir şey. Spor başka bir şey. Yani sokakta hayatta kalıyor olmaya çalışmak çok farklı bir şey arkadaşlar. Ve tekrar ediyorum. Eğer ki kendi böyle bir profesyonelseniz veya işte çok iyi böyle kapsamlı şekilde kendinizi korumak istiyorsanız yakın dövüş olmadan olmaz. Yer dövüşü olmadan olmaz. Biri sizi yere düşürdüğü zaman, biri sizi yakaladığı zaman tamam sen tekme atacaksın, döner tekme atacaksın, şunu yapmak istiyorsun güzel de biri seni böyle yakaladığı zaman kollarından falan filan oradan çıkamıyorsan, ne tepki vereceğini genel bilmiyorsan çok tehlikeli içerisindesin. Biz her zaman bak benim videolarımda da tekrar tekrar anlatmama rağmen insanların anlamak istemediği şeylerden bir tanesi Jiu-Jitsu'nun sokakta işe yarama sebebi ben gideceğim beş kişiye dalacağım hepsini e, üçgen boğuş yapacağım demek değil. Sebebi şu. Eğer ki oldu da biri seni yakalarsa, biri senin bir yerinden tutarsa, silahından tutarsa, saçından yakalarsa bilmem ne, ne tepki vereceğini bilip aradaki o mesafeyi açabilirsin. Açtıktan sonra sen ne yapıyorsan artık sana kalmış. Ben adama tekme yumruk mu atacağım hala? İşte bir daha yere çalacağım. Beş kişi var aramı açacağım. Kaçacağım. Silahıma sarılacağım bilmem ne. Sana o opsiyonları sağlıyor, anlıyor musun? Senin Jiu-Jitsu'nun en önemli şeylerinden bir tanesi sana opsiyon sağlaması. Seni çok kötü durumlardayken, hiçbir çaren yokken, bir çaren kalmışken sana ekstra çareler sağlayacak duruma sokabilmesi. Anlatabildim mi? O durumdan seni kurtarabilmesi. Onu kurtardıktan sonra sana kalmış. O ayrı bir durum artık. Um, olay budur yani. Çok iyi bilinmesi lazım. Polislerimizin yeterince bilmesi lazım. Güvenlikçilerin iyice bilmesi lazım. Sadece yani boksta, Wing Chun'la olacak falan işler değil arkadaşlar bunlar. Aikido'yla falan olacak işler değil.
Tamam mı? Sağlam, agresif, yakın dövüş, yer dövüşü bilmeniz lazım. Judo'dan, hadi biraz güreş olabilir. E, Jiu-Jitsu'dan falan nasip alması lazım eğitim aldığınız sistemin. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok çok önemli. Hayatınızı kurtarır yani böyle. Ve böyle gelip de böyle çayını içiyorlar kardeşim, sokakta boks falan. Ya, an, biz, ya sakın yanlış anlamayın ha. Benim ne kadar boks sevdiğimi, kendim de striking idmanı yaptığımı falan bilen bilir yani. Tamam mı? Ben hatta striking'den başladım zaten. Maksat o değil. Maksat benim bu, bu sporlara falan laf etmek değil ama kafam böyle olmaması lazım yani. Gidin profesyonel adamların biraz sözünü dinleyin. Bana gelip yani Mike Tyson işte M M A'cileri döver de diye anlatmaya çalışacağınıza gidin biraz bir şeyler öğrenmeye çalışın. Bak burada yani bizim sistemimiz adam eğitiyoruz ya, bütün Amerika'yı eğitiyoruz yani. Tamam mı? Polisleri, bu adamlar polisler, sokakta aksiyon gören insanlar yani. Öyle beş kişiyle gidip bir adama dalan adam böyle sokakta gezerken böyle pusuya düş şey yapıp böyle bıçak kavgası şey yapan falan böyle. Ben ona bıçak çektim, ona tokat attım. Bunlardan bahsetmiyorum ben. Bu adamlar ciddi aksiyon görüyorlar, anlıyor musun? Çok kötü durumlara falan düşüyorlar. Can veriyorlar yeni geldikleri zaman falan. Bunlar ciddi işler arkadaşlar. Şakaya gelecek işler değil. O yüzden eğer bu işleri ciddiye alıyorsanız bir şeyler öğrenmeye çalışın. Profesyonel adamlardan bir şeyler öğrenmeye çalışın. Ufkunuzu geliştirmeye çalışın. Ve kendinizi geliştirmeye çalışın. Bunu demek istedim. Bu birincisi, tamam mı? İkincisi, yakın dövüş olayını sakın ihmal etmeyin. Çok önemli. Öyle kickboxla olacak iş, öğrenilebilecek, bilecek bir şey değil. Tamam mı? Kickbox kötü demek değil bu. Yer dövüş, yakın dövüş, bunlar özel şeyler abicim. Bunları bilmek çok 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 önemli. Hayatınızı kurtarır. Kurtardı. Benim kendi öğrencilerimi de kurtardı. Tamam mı? Benim öğrencilerim de öyle çok kişi tarafından saldırıya aa, maruz kaldıkları zaman, mesela bayanlardan falan bahsediyorum. Hepsi de tekme yumruk atarak kendilerini kurtarmadılar yani. Jiu-Jitsu sayesinde kendilerini tutturmayarak kendilerini kurtardılar. Bu olay böyledir yani. Sonuncusu da arkadaşlar, polislerimizin Allah yardımcısı olsun. Polis eğitimi burada bile çok kötü. Yani Türkiye'deki ben tahmin etmek bile istemiyorum. Eğer imkanınız varsa Türkiye'deki polis arkadaşlar, ya gidin spor salonlarına bilmem nelere falan kendinizi geliştirin. Tamam mı? Çünkü hayatınızı koyuyorsunuz ortaya. Allah yardımcınız olsun ve kimse de sizi sevmiyor yani. Bir de onun üzerine hayır duası da kolay kolay alamıyorsunuz yani maalesef. Maalesef yani. Thankless job diyorlar bunu İngilizce'de yani. Teşekkürü olmayan iş diyorlar. Kendinizi koruyacaksınız abi. Kendinizi korumayı öğrenin. Veya üstünüzdekilere öyle bir gücünüz varsa baskı yapın abi. Baskı yapın. Bize düzenli eğitim verin. Bizi geliştirin. Bizim kendimizi yani koruyacak e, seviyeye getirin. Bize daha çok eğitim verin diye üstlerinize baskı yapın yani. Belki bir gün Allah izin verirse bizim de Türkiye'ye gelme şansımız olur. Yani Türkiye'de üst mertebeler bizim ismimizi duyarsa, ciddiye alırsa falan ama um, O zamana kadar yani üstünüze baskıda bulunun ki eğitim verdirsinler size. Son olarak da arkadaşlar şehit polisimizin yakınlarına Allah sabır versin. Yani cesur yürek bir kızmış yani. Diğer biri panik olup biri topuk yaparken o kız orada canavarca yani adam hanım özür dilerim yani benim de duygusalım şu anda biraz kafam dağılmış durumda. Bu şehidimiz orada gidiyor yani savaşmaya çalışmış yani. Helal olsun. Ve can vermiş yani. Allah yakınlarına sabır versin. Türkiye'deki insanlara da sabır versin. Türkiye'yi de bu suç sevicilikten kurtarsın ya. Bu suçluluk, vahşi batılılıktan kurtarsın ya. Yeter ya. Bu mafya sevicilik, suçlu sevicilik nereden geldi başımıza bela oldu. Allah'ım yarabbim ya. Kurtulmamız lazım bu işlerden. Ve neden yani yirmi otuz suç kaydı olan insanlar aramızda nefes alabiliyorlar, çalışabiliyorlar, yaşayabiliyorlar ya. Tıkın içeri bir daha çıkamazsın ya. Böyle şey mi olur ya? Kardeşim bu kadar çok iş, suç işleyen adam tıkın içeri bir daha da çıkamasın ya. Biz bu adamlarla beraber yaşamak zorunda mıyız? Başlarım onun özgürlüğüne. Bizim özgürlüğümüzden ne olacak ya? Ya bu suçluları seveceğiz diye biz niye kendimiz sürekli acı çekmek zorundayız ya? Ne kadar kötü, ne kadar üzücü bir durum ya. Neyse arkadaşlar ben çok duygusallaştım ya bu olaydan dolayı. Fazla uzatmayayım, fazla konuşmayayım. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Öptüm sizi.